Arkadaşlar merhabalar. Utkucuğum, bu arada bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi buradan şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Sizden özel ricamdır. Artık biliyorsunuz notere gitmeden önce trafik sigortalarını yapmak mecburi oldu. Bu poliçelerinizi yaptırmadan hiçbir şekilde noterde satış yapamıyorsunuz. Fakat bizim halkımız, milletimiz, müşterimiz daha buna alışamadı. Alışamamasının sebebi şu: son dakika, yarım saat kala, bir saat kala ruhsat atılıp poliçe isteniyor ve noterde en az 15 dakika, 20 dakika bekleniyor. Bunun önüne geçmek için eğer ki ekspertizde, fiyatta, her şeyde anlaşıldıysa, bir problem yok ise lütfen bir gün önceden, 3 saat önceden, 4 saat önceden trafik poliçelerinizi yapmanızı, sonra notere gitmenizi önemli rica ediyoruz arkadaşlar. Bunu yaparsanız kimse mağdur olmaz, kimse bir problem yaşamaz. Noterde satışınızı yaparsınız, hiç de beklemek zorunda kalmazsınız. Fakat bir aksilik çıktı, bir problem oldu diyelim. Satış olmadı, poliçe de kesilmiş sayalım. Bu ne olacak? Arkadaşlar problem yok. Başlangıçtan iptalini yapabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan paranızı iade alabilirsiniz. Ama burada en önemli nokta en az 3 saat, 4 saat önceden ya da bir gün önceden poliçelerinizi yapıp notere sonra gitmeniz. Herkese merhabalar tekrardan. Hayırlı günler.
Bir dakika.